Anlaştık mı? Ey Türk gençliği!
Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen!
Birinci vazifen!
Türk istiklalini!
Türk istiklalini!
Türk Cumhuriyeti'ni!
Türk Cumhuriyeti'ni!
İlelebet!
İlelebet!
Muhafaza ve müdafaa etmektir.
Muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinizin ve istikbalinizin
Mevcudiyetinizin ve istikbalinizin
yegane temeli budur.
Yegane temeli budur.
Bu temel, senin en kıymetli hazinendir.
bu temel Senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi,
İstikbalde dahi
seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek,
seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek,
dahili ve harici,
dahili ve harici
bedhahların olacaktır.
Bedhahların olacaktır.
Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti,
bir gün istiklal ve cumhuriyeti
müdafaa mecburiyetine düşersen,
müdafaa mecburiyetine düşersen,
vazifeye atılmak için,
vazifeye atılmak için
içinde bulunacağın vaziyetin,
içinde bulunacağın vaziyetin
imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
İmkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait,
bu imkan ve şerait
çok namüsait bir mahiyette,
çok namüsait bir mahiyette
tezahür edebilir.
Tezahür edebilir.
İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar,
İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar,
bu imkan ve bütün dünyada,
bütün dünyada
emsali görülmemiş,
emsali görülmemiş
bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile,
Cebren ve hile ile
aziz vatanın bütün kaleleri,
aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş,
zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş,
bütün tersanelerine girilmiş,
bütün orduları dağıtılmış,
bütün orduları dağıtılmış
ve memleketin her köşesi,
ve memleketin her köşesi
bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeriattan daha elim
bütün bu şeriattan daha elim
ve dahim vahim olmak üzere
memleketin memleketin dahilinde
dahilinde iktidara sahip olanlar,
iktidara sahip olanlar,
gaflet, dalalet
dalalet
ve hatta
ve hatta
hiyanet içinde olabilirler.
Hiyanet içinde olabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri,
hatta bu iktidar sahipleri
şahsi Menfaatlerini,
şahsi menfaatlerini,
müstevlilerin,
müstevlilerin
siyasi emelleriyle,
siyasi emelleriyle Tevhid edebilirler.
tevhid edebilirler. Millet, fakr-ı zararet içinde,
millet fakr-ı zararet içinde
harap ve bitap düşmüş olabilir.
Harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı!
Ey Türk istikbalinin evladı!
İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen,
İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen,
Türk istiklal ve Cumhuriyetini kurtarmaktır.
Türk istiklal ve Cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret,
muhtaç olduğun kudret,
damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Harikasın Marmaris, işte Marmaris. Muhteşemsin Marmaris.